Medyada insanların yakındığı şeyleri birebir ona soralım dedik. Yani bir habercilik girişiminde bulunduk. Gökdoğan Argın arkadaşımız şu an o hemşirenin, çok konuşulan hemşire Eren Gencer'in yanında. Gökdoğan merhabalar. Sesimiz altı saniye geç gidecek. Ben hemen sorumu sorayım Gökdoğan.
Merhaba Melih Altınok.
Aradan çekileyim. Buldun, ulaştın bu isme hemşire Eren Gencer'e. Sorar mısın bizim adımıza ve tüm Türkiye adına nasıl bir amaçla böyle bir girişimde bulundu, fotoğrafları çekti ve sosyal medyayla paylaştı?
Melih Altınok, Tatlıcı Ali abiden sonra işte sosyal medyada o selfie'lerle gündeme gelen ve tepki toplayan, hatta bütün haber bültenlerine konu olan Eren Gencer hemşire, yoğun bakım hemşiresi şu anda canlı yayında, son durakta ve yanımda. Öncelikle canlı yayına başlamadan önce e, zor durumda olduğunu farkındayım şu anda. Çünkü Melih Altınok şu anda biz de yaklaşık bir saattir onunla konuşmaya, biraz daha rahatlatmaya çalışıyoruz. Neden o selfie'leri çektin diye başlayalım ve senden dinleyelim.
Tamamen gençliğimin vermiş olduğu bir cahillikten kaynaklı çekimlerdi. Sonrasında çok pişman oldum. Tamamen cahillik yani.
Peki e, siz bu mesleğe başlarken aldığınız bu tarzda eğitimler veya bilinç,
Evet, evet, evet. Böyle Sağlık Bakanlığımızın zaten bize eğitimleri doğrultusunda bunlar çok hassas kırmızı çizgilerden biridir. Hasta mahremiyeti. Bu tamamen benim cahilliğimle alakalı. Yoksa yoğun bakım ortamlarında gerçekten böyle şeyler çok hassastır, dikkat edilir. Ve çoğu meslektaşım da bu konuda çok dikkatlidir ve gereğini yaparlar. Bu tamamen kesinlikle.
bu çizgi bu. E, peki e, Sağlık Bakanlığı olarak veya hükümetin e, Sağlık Bakanlığı ile birlikte yürüttüğü bu çalışmalarda başka size öneriler oluyor mu? Atıyorum işte başhekim size gün içerisinde bu, bu şekilde e, uyarılarda bulunuyor mu? Nasıl bir yol izni?
Gün içerisinde değil ama zaten biz meslek hayatımıza girdiğimiz zaman bunları bize üstümüz bir şekilde eğitimini veriyor. Hani okulda aldığımız eğitimin yanı sıra ekstra başladığımız yerde bunun eğitimlerini de alıyoruz.
Peki e, özrün e, zaten şu anda televizyonda canlı yayında duyuluyor. Özrün, özrün haricinde affedilirsen veya oraya bakmayalım, e, şu anda açığa alınırsan, hı hı. Biraz da kendinden bahset. Yani bu işe nasıl başladın, e, neler yap, yapacaksın? Çünkü meslek hayatının bağrındasın, gencecik, yirmi iki yaşındasın.
Aynen.
Biz de şu anda üzüldük senin adına. Yani e, belki bir ekmek kapın kapanmış olacak.
Kesinlikle öyle. İlk on sekiz yaşında başladım. Şu an yirmi iki yaşındayım. E, bu süre zarfında devamlı çalıştım ve ekstra okuyorken, yani çalışıyorken de okudum üniversiteyi. Bu benim için bayağı bir zahmetli bir durum ve buraya geldikten sonra böyle bir hatadan dolayı meslekten men edilmem, işimi kaybediyor olmam benim için çok ağır olacak. Çünkü tüm emeklerim, tüm zamanım, her şeyim gitmiş olacak. Bu benim için çok büyük bir sıkıntı.
Peki bir isteğin var mı? Hadi buradan Bakan Bey de izliyor, Sağlık Bakanımız.
Ee, bu imkanı verdiği için çok teşekkür ederim ve gerçekten özür dilerim. Tüm Türk halkından, aynı şekilde Sağlık Bakanımdan, başhekimim, başhemşirem ve zor durumda bırakmış olduğum meslektaşlarımdan dolayı.
Bu kadar.
Peki yazanlara kızgın mısın son kez?
Hakaretlere biraz ve linç edelim kampanyalarına da. O kadar.
Göktuğan,
Peki inşallah biz de o zaman e, Sayın Bakan Bey tabii soruşturma. Efendim Melih Altınok.
tüm soruları da sordun. Hanımefendi de gayet üzgün ve özür diliyorum diyor. Ee, yaşını da o yüzden sormuştum.
Evet, zor durumda biraz.
Evet, ne olduğunu. Herkes de tepkilerini dile getirdi. Biz de bir habercilik yaptık. Ekranlara çıkıp en azından o da hislerini ifade etsin diye. İnsanlar tepkililer. Tepki vermekte de çok haklılar ama gördüğüm kadarıyla Eren Gençer de, Genç Hemşire de yaptığı hatanın farkında. Biz de o zaman bu yayını sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz Göktuğan. Sağ ol, oralara kadar gittin.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar dilerim bütün izleyicilerimize de buradan.
Evet, dinledik. Bir hemşire çıkıyor. Şimdi sosyal medyadan da bize pek çok mesaj geliyor. İnsanların tepki vermesi doğal olarak bu durumda hastasınız, yatıyorsunuz orada, çaresizsiniz ve kendinize emanet ettiğiniz insanlardan bahsediyoruz. O yüzden sordum bu soruyu. Bunun esprili olabileceğini mi düşündün diye.